Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Yasal uyarımızı yapalım. Bugün neredeyse e, pazartesi olacak, yirmi üç kırk yedi. Bir arkadaşın sorduğu firmalarla ilgili dört tane çimento firmasıyla ilgili bir video çekiyorum. Yasal uyarımızı yapalım. Burada yer alan yatırım bilgi yorum tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti kişilerin risk getiri tercihleri dikkate alınarak kişiye özel sunulmaktadır. Burayı durdurun, okuyun lütfen. Evet, e, yasal uyarımızı yaptık. Yasal uyarımızı yaptıktan sonra şöyle yapalım. Bunu bir kaldıralım. Birinci şirketimiz e, Bursa Çimento. Bursa Çimento düştü, çıktı, düştü. E, altı yetmiş iki ile yedi otuz yedi arasında şu işlemi yapıyor. E, sekiz doksan dördün üzerine attı. Kanal, yani direnç noktasını kırdı. Şurada yükselen kanalın da üstüne attı. Artık e, dokuz on yedilere ve bu kanalın içerisine girmesini istemediğimiz, sekiz doksan dördün tutmasını istediğimiz bir Bursa Çimento var. E, Bursa Çimento ile ilgili e, söyleyeceklerim bunlar. on yirmi ikide bir direnci var. Buralarda oyalanması normal bir Bursa Çimento. Bursa Çimento'dan sonra e, başka bir çimento şirketi Nuh Çimento. Nuh Çimento ile ilgili e, iki yüz yetmiş dörtlerde bir dibi gördü. iki yüz yetmiş beşlerden de e, döndü. Döndükten sonra da e, kanal içerisinde e, kanalın alt bandı olan iki yüz seksen beşlerde e, mücadele ediyor, dönmeye çalışıyor. Bu kanalın üst bandına atmadığı sürece, üç yüz otuz birlerin üzerine çıkmadığı sürece Bursa Nuh Çimento da buralarda oyalanacaktır. Nuh Çimento e, şöyle oyalanıyor. Yani Nuh Çimento ile ilgili söyleyeceklerim bunlar. E, kanalın alt bandında, kanalın kırılmasını istemeyiz. Kanal kırılırsa e, artık iki yüz yetmiş beş ve iki yüz yetmiş ikinin de altlarını da düşünme ihtimalimiz var. Nuh Çimento ile ilgili onu söyledikten sonra Oyak C ile ilgili e, hemen kısaca Oyak C ile ilgili daha önceki videoyu videomda söylemiştim. Oyak C e, şu formasyonu, bu da aynı Bursa Çimento gibi yapıyor. Fakat Bursa Çimento'nun e, farklı, bununki farklı. E, dipler e, çalıştı. elli birler, ondan sonra elli dörtlerden döndü. Şu anda da altmışlarda olan bir oyak çimento var. Oyak çimento ile ilgili de yetmiş üçün üstünde farklı olacağını, altmış dört ve elli sekiz bandında oyalanacağını söylemiştik daha önce. Onun için oyak çimento ile ilgili buradaki küçük kanalında alt bandında üst bandına ve kanalın üstüne çıkması için elli sekiz altmış dört aralığının geçilmesi lazım. Oyak çimento ile ilgili bunu söyledikten sonra çimsa en çok sorduğunuz e, çimento şirketlerinden bir tanesi. Görüyorsunuz çimsa da aynı hareketi çekiyor. Hemen hemen Oyak'la da aynı. E, yirmi altılar ve e, burada yirmi sekizler, yirmi altı ve yirmi sekizden ikili dip olmadan ikili dibe yakın döndü. Döndükten sonra da e, şu sarıyla çizdiğim alanın içerisinde hareket ediyor. Fakat kendince yükselen bir kanalda yükselen kanalın üstüne atmaya çalıştı fakat atamadı. Yani e, şunu söyleyebilirim. Bu kanalın üstüne atması lazım ki sarı bant olan otuz beş yetmiş altıya gitsin. Burada dikkate alacağımız kısım otuz beş yetmiş altı ve otuz bir sıfır seksenler. Bu kanalın altı veya üstü farklı konuşulur. Eğer altına düşerse e, bir önceki e, dip olan yirmi sekiz elli altılara düşmemesi lazım. E, muhtemelen otuz birler vesaireler e, tutması lazım ki e, buradaki formasyon e, otuz sekiz yetmiş dokuzdan sonraki işleme devam edebilsin. Yani arafta olan ama kötü olmayan e, bir formasyonda e, dikkat ederseniz e, iç, dört tane e, çimento firmasından içlerinde e, kafayı en hızlı kaldıran e, Bursa Çimento olmuş. Bursa Çimento formasyonu e, da devam ediyor. Bundan sonra Bursa Çimento ile ilgili destekler e, sekiz doksan dörtler, sekiz yetmiş beşleri destek alıp burada formasyonlarına devam edip bu A T H seviyesine gelmesini umut ederiz. Tabii bu bir süreç. Belki A T H'tan sonra farklı olacak. Ee, Bursa Çimento, e, Oyak ve e, Çimsa hemen hemen birbirine eşit. E, Nuh Çimento ise daha kararsız, daha e, sıkıntılı gibi duruyor. Sebebi de görüyorsunuz. Bir denedi.
Bir denedi, düşmedi, iki denedi, düşmedi, üç denedi, düşmedi, dört denedi. Buradan sonrasına beşinci denemesi olacak. Alta gelmesini istemiyoruz. Ee, Araf'ta buradan çıkması lazım. Yoksa Nuh Çimento'da e, farklı şeylerde konuşuyor oluruz. Ee, kesinlikle şöyle yapsak niye yapıyorsunuz demezsiniz. Şöyle, şöyle tam göremediğim için böyle yaptım. Şöyle. Evet. Artık Nuh Çimento'da büyük resimde bakıyorum. Buranın kırılması lazım. Alan daralıyor. Kırılır ise yukarı kırılırsa iyi, aşağıda <clears throat> aşağı kırılırsa da artık yapacak bir şey yok. Aşağısı konuşulur. Aşağısı konuşulursa da e, Nuh Çimento için hiç hoş olmaz. Onun için e, kırılımın e, yukarı olmasını, bayrak flamanın çalışmasını temenni ediyoruz. E, yatırım tavsiyesi değil. E, dört tane çimento şirketini e, inceledik. E, hepinize bol kazançlı günler olsun. E, kolay gelsin. Ve tekrar en son şöyle bir daha bakalım. Aklımızdan çıkmasın. Alıcısına, satıcısına bol kazançlı günler olsun. Lütfen kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın.